Abbas Yazan Cahit Sıtkı Tarancı Seslendiren Kürşat Anlıaçık Çocukken büyük annemden dinlediğim masallardan biri aklımda kaldığına göre şöyleydi Vaktiyle bilmem ne memlekette hüküm süren bir padişahın küçük oğlu ancak rüyada gördüğü servi boylu, sırma saçlı, mavi gözlü son derece dilber bir kıza aşık olur ve sevgilisini bulmak ümidiyle yollara düşer. Bütün aşk masallarında olduğu gibi başına bir sürü felaketler gelecektir. Pek tabii değil mi? Aşk demek imtihan demektir. Ancak serden geçip yardan geçmeyen muradına nail olur. Bereket versin, daha ilk adımı bizim sevdalı şehzadeye uğurlu gelir. Bir kuyunun yanından geçerken, takatten düşmüş, ak saçlı bir ninenin kuyudan su çekmeye uğraştığını görünce dayanamaz, koşar, ninenin suyunu çeker. Buna son derece memnun kalan kadıncağız, şehzadenin sırtını okşar ve saçından kopardığı iki teli ona vererek der ki, ''Oğlum, başın darda kaldığı zaman bu iki kılı birbirine çakarsın.'' Bir dudağa yerde, bir dudağa gökte bir Arap çıkar karşına. Korkmayasın, adı Abbas'tır. Karnın mı acıkmış, Abbas demen kafi. Derhal sana mükellef bir sofra kurar. Yırtıcı hayvanlar arasında mı kaldın? Abbas'tan başka kimse kurtaramaz seni. Uykusuz gecede yarın hicranıyla mı yanıyorsun? Abbas ne güne duruyor? Sevgilini ne kadar uzakta olursa olsun alıp getirir, seni şad eder. Bu iki kılı iyi muhafaza et oğlum. Onlar sayesinde selamete çıkacaksın. Ve şehzademiz ninenin elini öperek yoluna devam eder. Yedek subaylığımı yapmak üzere kıtaya gittiğimde bölük komutanım emir erimi bizzat seçmemi tembih etmişti. Fakat nasıl seçersin? Bölük erlerinden hiçbirini henüz tanımıyorum ki. Bölüğü ihtima ettirip gözüme kestirdiğimi seçmeye gönlüm razı olmadı. Bölük yazıcısından künye defterini istedim. Şu Anadolu'muz ne zengin memleketi ya Rabbi. Pötürgeli Hasanlar, Aksekili Ömerler, Akçaabatlı Hakkılar, Malatyalı Osmanlar, Erzincanlı Mehmetler, neler de neler. Kim bilir bu Anadolu uşaklarının her birinde ne cevherler vardır. Yaprakları çevirmeye devam ederken Abbasoğlu Abbas ismi gözüme ilişti. Durdum bu sayfaya daha muhabbetle eğildim. 331 doğumlu Midyat'ın Jobin köyünden. Masaldaki Abbas aklıma geldi. İçimden acaba dedim. Ve kendi kendime gülümsedim. Vakit öğlendi. Bölük talimden dönmüş olmalıydı. Nöbetçi çavuşunu çağırttım. Yemekten sonra Abbas oğlu Abbas'ı bana göndermesini tembih ettim. Mahvelde yemeğimi yedikten sonra o saatte kasabanın nispeten en serin yeri olan parka yollandım. Baktım arkamdan bir er koşarak geliyor. Yol üzerindeki ilkokulun önünde durdum. Geldi, mükemmel bir esas vaziyetti, kıyak bir selam ve Anadolu kokan saffet hazinesi bir ses. Emre ne geldi komutanım? Hayran hayran bakmaktan kendimi alamadım. Fidan gibi bir boy, yağız bir çehre, üst dudağında hafif bir gölge, katıksız, siyah mert gözler. Adın ne oğlum dedim. Abbas oğlu Abbas komutanım. Memleket nere? Vilayet Mardin Köy Köycobin. Çakı gibi asker valla. Künyesini bir çırpıda veriyor. Yalnız Türkçesinin kıt olduğu ne kadar da belli. Ziyanı yok. Onun bu halinde de bir şirinlik var. Tekrar soruyorum. Sen kaç aylık Abbas? Ben ihtiyat komutanım. Ala. Parka doğru yürüyoruz. O solumda ve bir adım geriden geliyor. Askerlikte usul böyledir. Ast üstünün daima bir adım sol gerisinde gider. Peki bu aslan parçası eri nasıl emir eri yaparsın? Yazık değil mi? Ona hafif makineliği emaret etmek varken nasıl bulaşık yıkatırsın? Kıtaya gelmeden evvel askerliğini yapmış arkadaşlardan duymuştum. Anadolu uşakları emir erliğini pek istemezlermiş. Onurlarına dokunurmuş. Ve bunun için emir erleri umumiyetle sakatlar arasından seçilirmiş. Dönüp tekrar Abbas'a baktım. Sakata pek benzemiyordu. Parkta havuz başının gölgeli bir yerinde oturduktan sonra karşımda esas vaziyetinde duran Abbas'a ''Sen sağlam yoksa sakat?'' dedim. ''Ben sakat komutanım.'' ''Ulan senin neren sakat?'' Sol kolunu gösterdi. Anladım çolakmış. ''Madem ki vaziyet bu merkezde değil mi?'' ''Sen benim emireri olur Abbas.'' dedim. Hiç kıpırdamadan ''Olur komutanım.'' dedi. Abbas emir erim oldu. Oturduğum evin aşağı kattaki odasını ona verdim. Yatağını, çantasını, torbasını ve hizmetini eve taşıdı. Memnun olduğunu her halinden seziyordum. Abbas sabahları talim saatinden bir saat evvel beni uyandırır, leğeni, ibriyi getirir, elime su döker sonra kahveyi pişirirdi. Öğleyinde sefertasıyla tabuldottan yemeğimi alır, mahvele getirirdi. Ve akşamları ben tembih etmediğim halde talimden sonra eve uğrayıp sivilleri giyeceğimi hesaplayarak evden bir yere kımıldamazdı. Söylemeye lüzum yok. Evin temizliğinden ve intizamından o mesuldü. Vazifesini hiçbir ihtara lüzum hissettirmeden iç güdüyle, belki de otomatik bir surette yapıyordu. Kendisine çok iyi muamele ettiğim halde disiplin haricine çıktığını hatırlamıyorum. Abbas demem kafiydi. Sanki kayıptan çıkar gelirdi ve daima pürüzsüz bir esas vaziyetinde ve daima emri yerine getirmeye hazır kılı kıpırdamadan. Beni kollayıp kayırmasını da bilirdi. Ona karşıya jilet, mektup kağıdı veya sigara veyahut yemiş almaya gönderdiğim zaman hem en iyisini alır hem de ucuzunu almaya çalışırdı. Abbas komutanına zarar gelmesini ister mi hiç? Ve kırk para artsa getirir iade ederdi. Ben söylemeden her hafta sivillerimi bölüğün terzisine götürür ütületirdi. Ev dışında da Abbas'ın koruyucu kanatlarını üstümde hissederdim. Herhangi bir şeye ihtiyacım olur diye mahvel civarından ayrılmazdı. Akşamları parkta bile beni uzaktan kollar, hal ve hareketlerimden bir şeye mesela sigara, mesela mendil ihtiyacım olduğunu sezerek koşar gelir, her zaman esas vaziyetinde ve her zaman kılı kıpırdamadan "Buyur komutanım." derdi. Emir eri değil, hazır bu hususta subay arkadaşlar beni adeta kıskanırlardı. Ben de gülerdim. Memnuniyetimden. Abbas'a karşı kalbim minnet ve şükranla doluyordu. Bir yaz akşamıydı. O gün tümen komutanının huzurunda sıkı bir teftiş vermiştik. Subayı, eri hep beraber bir hayli ter dökmüştük. Eve pestilim çıkmış bir halde dönüyordum. Bir kırk dokuzluk çekmeden bu yorgunluğu çıkarmaya imkan yoktu. Aşağı odada söküklerini dikmekle meşgul emir erime seslendim. Abbas! Tahta döşemede kalın ve ağır bir postal sesi. Merdivenlerden hızlı çıkıyor. İşte karşımda. Buyur komutanım! Al şu iki buçuk lirayı. Bana bir seksen beşlik. O zaman kırk dokuzluk ancak 85 kuruşu olmuştu. Şaban Usta'dan pişkin bir kebap, güzel bir domates ve hıyar salatası ve yoğurdu bol bir patlıcan kızartması. Hadi bakalım marş! Baş üstüne komutanım! Sol ayağı üzerinde tam bir dönüş yaptı ve çıktı. Hava kararmak üzereydi. Az sonra minareleri fabrika bacalarından ayırt etmek mümkün olmayacaktı. Kerahet vakti çoktan gelmiş sayılırdı. Bereket versin Abbas eli çabuk kişidir. Bir çeyrekle döndü. Masanın üzerine günü geçmiş bir gazete yayarak nevaleyi düzdü. Baktım buzda almış. Emireri dediğin böyle olur. Sırtını okşamaktan kendimi alamadım. Aferin be Abbas. Memnuniyeti sesinde bir sağ ol komutanım çekti. Az sonra da gidip şiş kebabını getiriyordu. Buzlu rakıdan bir yudum. Sonra çatalını şiş kebap, patlıcan kızartması ve salata tabaklarında şöyle bir dolaştırıver ve arkasından çek birinci nevi sigaradan bol bir nefes. Ve kaldır başını, bak gökyüzüne. Yıldızlı bir yaz gecesidir. Rüzgar da çıktı, bir Fransız şairinin ölümden sonra yaşamak hasretini anlatan o canım şiirini mırıldanıyorum. Yeryüzünde olduğumuz o unutulmaz zamanlardı. Abbas'la konuşmak istedi canım. Aşağı doğru seslendim. Meğer o belki bir şeye ihtiyacım olur diye kapı arkasında bekliyormuş. Hay Allah senden razı olsun. Abbas'a otur dedim utandı, kızardı, süklüm püklüm oldu. Fakat oturamadı. Bir erin komutanı karşısında oturamayacağını Abbas pek iyi bilirdi. Ben de ısrar etmedim. Yalnız rahata geçmesini söyledim. Geçti rahata. Kadehimden bir yudum alarak. Abbas dedim. Buyur komutanım. Askerlik nasıl? Çok iyi komutanım. Memleketten mektup geliyor. Yok komutanım. Niye ulan? Ben de yazmıyorum komutanım. Sen niye yazmıyor Abbas? Köydesinin karı var. Çocuk var, sen merak etmez hiç. Ben merak eder komutanım. Ben yazdığı beş ay var, cevap yok. Şimdilik ben de yazmıyor komutanım. Hakkı var Abbas'ın. Ara beni, arayayım seni. Bahsi değiştirdim. Sen beni seviyor Abbas. ''Helbet seviyor komutanım.'' ''E niye seviyor?'' ''Sen iyi komutanım.'' Eliyle kalbini göstererek, ''Sen de kalp temiz komutanım.'' Hoşuma gitti. Emir Eri tarafından sevilmek bir subay için büyük erinç ve mutluluktur dayanamadım. Yaşa be Abbas. Sağ ol komutanım. Abbas'la böyle muhabbet ederken bir yandan da kadeh üstüne kadeh yuvarlıyordum. Bir ara İstanbul gözümde tüttü. İstanbul ve ilk sevgilim. Gençliğimin en güzel günleri. Şehzadeliyim tuttu. Abbas'tan medet ummak sevdasına düştüm. Abbas'a "Sen İstanbul'u bilir." dedim. Beni ne derse memnun ettiğini farkında olmayarak "Bilir komutanım." dedi. Sen Beşiktaş gördü. Gördü komutanım. Ben muvazzaf yaptı Orhaniye kışla. Ben seni İstanbul'a göndersem gider. Benimle eğleniyor musun komutanın gibilerinden yüzüme baktı. Ona emniyet telkin etmek için yarın alay komutanından izin alır seni İstanbul'a yollar Abbas. Beni kimse yok İstanbul komutanım. Beni kimse var Abbas. Sen gidecek İstanbul'a. Baş üstüne komutanım. İstanbul'a gitti. Karaköy var sen biliyor. Biliyor komutanım. Sen tramvaya binecek. Beşiktaş inecek. Ben sana adres verecek. Orada bir kız, beni sevgili. Ben onu çok seviyor Abbas. Sen kaçıracak o kızı, getirecek bana. Abbas da karısını komşu köylerden birinden kaçırmıştı. Beni iyi anlayabilirdi. Hem anlamasa bile değil mi ki komutanıydım? Emrediyordum. Dinlemesi lazımdı. O askerliğin bu tarafını da bilirdi. Nitekim "Baş üstüne komutanım." dedi. Ertesi sabah Bermutat Abbas beni uyandırdı. Kahvemi içtim, giyindim. Tam sokak kapısından çıkarken gözüm odasına ilişti. Baktım, Abbas'ta bir yol hazırlığı var. Halbuki ben unutmuştum bile. Meğersem o İstanbul seyahatini, hatta belki kız kaçırma teşebbüsünü bile ciddiye almıştı. Keyfi kaçmasın diye mi yoksa kendimi bile bile aldatmak için mi bilmiyorum ona. Abbas dedim. Buyur komutanım. Bu ne Abbas? Ben İstanbul gidiyor. Sen söyledi komutanım. Sen beni sevgili getirecek. Elbet getirecek komutanım. Akmayacak cinsten yaşlar toplandı gözümde. Elimle sırtını okşadım ve bir şey ilave etmeden kapıyı çekip sokağa fırladım. Yolda düşünüyordum. Canım Abbas. Hayırlısıyla şu dünya vaziyeti bir düzelse de seni memleketine, tarlana, çiftinin çubuğunun başına, çoluk çocuğunun yanına göndersek. Bana gelince tıpkı o şehzade gibi iki kılı birbirine çaktım mı... ...lebek sultanım diye gayipten çıkıveren Abbas benim neme yetmez.